Eicma Fuarı'ndan herkese merhaba. Bugün ilk olarak yeni tanıtılan bir scooter'la başlayacağım. Adventure üç yüz elli, Forza üç yüz ellinin bloğu var bunda. Ama X-Adventure tarzında bir şey yapmak istemişler. Çok da güzel duruyor. Bak arkada da videosu oynuyor şurada. Özelliklerine de bakacağız. Forza'nın üstünde olan motor var. Şimdi bakalım bir teknik özelliklerine. üç yüz otuz C C, yirmi dokuz nokta iki beygir, otuz bir buçuk Newton metrede torku var. Ki, e, İtalyanlar, İspanyollar Forza üç yüz elli test ettiklerinde tur motoru gibi gidiyor. Onun için kullanılır diyorlardı. Hem şehir içinde gez hem tur motoru olarak kullan demişlerdi. Bu da aynı şekilde gidecektir ve bu arada bu Türkiye üç yüz elli olarak gelecek. Şurada ayarlanabilir bir ön camımız var. X-Adventure tarzında. Farlar yine X-Adventure'ı anımsatacak şekilde. Ne var burada bir de bak. Çok güzel. Ters süspansiyonlar var. Bunlar ucuz şeyler değil. Onu da söyleyeyim. Ee, Nissin'in freni var. Lastiği de bir göstermek lazım. Caro Street ile geliyor. O da güzel bir lastiktir Metzeler'in. Caro Street de iyidir. Selesi benim hoşuma gitti. Güzel konforlu bir sele var gibi gözüküyor. Yani Forza'da dedikleri o tur motoru gibi kullanabilirsiniz konusu bu da, bunda da olabilir. Şöyle kadrana dönüp bakalım beraber. Kadran biraz basit ama yine X-Adventure formatında tasarlanmış. Orada bak büyük X-Adventure duruyor. İşte ona da birazdan bakarız. Onun da bir videosunu çekeriz. Yeni bir tane renk var. Fakat kadran bayağı X-Adventure olmuş. yedi yüz elli olan. Aynı tuş takımı var burada. Onu da e, buradan yönetiliyor. Anahtarsız çalıştırma var. İşte Showa'nın burada yine görüyorsun süspansiyon başlarını. Ayar yok ne yazık ki. Ama yani ucuz bir scooter olacak. Ama bak mesela ayar yoksa ne var ama bak burada. Görüyor musun şu süspansiyonları? Rezervuarlı süspansiyon var. İşte para burada. Bu pahalı bir şey. Bu, bu pahalı bir şey kardeşim. Bunun olayı şu. Süspansiyon tamamen kapandığında yağın bir yere kaçması gerekir. Yani yağ bir yere sıkışmadan kaçması gerekir. İşte o da buradan rezervuardan buraya ka-, kaçıyor. Yani, e, senin aslında süspansiyon alanını daha verimli kullanmanı falan sağlıyor. Bu önemli bir şey. Şurası zaten yine Forza'dan alışık olduğumuz, e, kapak. Yine Forza'daki gibi çantamız var burada. Anahtarsız çalışıyor. Valla güzel duruyor. Türkiye'de böyle gelecekse bu iyi. iki yüz elli de gelse, üç yüz elli de gelse her türlü iş yapacaktır diye tahmin ediyorum.
Şurada bak kırmızısı da var. Burada bak koyu grisi var. Şöyle renklerini de göstereyim. Güzel bir motor ya. Tasarım güzel olmuş. Burada hiç başı boş durmuyor şimdi. Her gelen bir şey çekiyor onunla. Şimdi beyefendi üstündeyken de çekmiş olalım. Hani boy ne var falan diye bir görün. Boyda ne oluyor diye. Abi de uzun bir abi. Şurada bir de yine başka bir rengi mevcut. Bence en güzeli bu ve e, kırmızısı. Tabii videoda nasıl gözüküyor bilemem. Bakalım Türkiye'ye kaça gelir, kaça biter onu bilmiyorum ama e, bu klasman için fark yaratacak bir scooter olduğunu açıkçası düşünüyorum. Bize iki yüz ellilik mi gelir, üç yüz ellilik mi gelir bilgim yok. Ama bildiğim kadarıyla üç yüz ellilik olarak gelecek. Hani kesin net bir şekilde bu böyledir diyemiyorum ama bildiğim kadarıyla üç yüz ellilik olarak gelecek. Bak videosu da arkada. Biraz uzun oldu ama detaylı şekilde göstermek istedim. Normalde fuar videolarım iki iki buçuk dakika falan sürer. Şimdi ben diğer videolara devam ediyorum. Görüşmek üzere. Baksana ne kadar yakışıklı ya. Güzel duruyor.